Ama seninle daha çok vakit geçirdikçe, seni, arkadaşlarını, aileni tanıdıkça aslında o kadar da kötü biri olmadığını anladım. Ve hiç farkında olmadan sana bir anda aşık oluverdim. Ve sonunda kalbimdeki intikam aşkıyla sana duyduğum aşk büyük bir savaşa giriştiler. Ve bir gün senin Levent'in katili olmadığını öğrendim. O gün artık sana her şeyimle aşık olduğumdan emin olduğum gündü. Sana çok yalan söylemiş olabilirim Ali. Ama tek bir gerçek var. Seni gerçekten sevdim. Hayatımda hiç kimseyi, hiçbir şeyi sevmediğim kadar çok sevdim hem de. Görevimle aşık olduğum adam arasında sıkışıp kaldım. Ve artık görev arkadaşlarım da senin tarafına geçtiğimi anladılar. O gün tren istasyonunda sana bir tuzak kurdular. Beni de o tuzağın içine bir yem olarak koydular. Ben senin yakalanmaman için her şeyi yaptım Ali. Ama olmadı. Beceremedim. O gün hem sen yakalandın hem de ben. O gün hem sen mahkum oldun hem de ben. Bir yıldır Berlin'de görevliydim. Buralardan uzakta kalmak tek çaremdi. Ali, seni çok özledim. Beni hiç affetmeyeceğini, beni bir daha hiç sevmeyeceğini bilmeme rağmen seni sevmekten de, özlemekten de tek bir gün bile vazgeçmedim.
Ben de seni çok özlüyorum.
Ama özlediğim kadın sen değilsin İdil. Sevdiğim kadın meğer hiç yokmuş. Hiç olmamış. Ben pervane misali ateşin yalancı ışığına kandım. Sonunda da yandım, kül oldum. Bittim.